Merhaba arkadaşlar, ben Eren, Minecraft Hayran Haritalarının on beşinci bölümüne hoş geldiniz. Yeni bir haritayla karşınızdayım. Map yapan arkadaşımızın ismini bilmiyorum. Yazmıştır inşallah. Yine başlayalım. Dur. İlk önce bir spawn point çekelim. Eşyalar. Vay. Spawn point bir çekelim, okuyalım sonra. Hadi bakalım. Tamam. Bunları bir giyelim. Şöyle. Ne diyor? Merhaba, ben Alp Andaş Temel. Sana bir map hazırladım. Umarım beğenirsin. İnşallah. Map kuralları: Survival'da oyna. Game mode sıfır. Abi ya dur. Şunu aç. Game mode sıfır. E, difficulty hard. Hile yapmak yok. Burada niye hard alınmıyor ki, onu anlamadım. Şöyle bir dakika, tamam. Hile yapmak yok, tamam. Alayım ben buradan. Şöyle hadi gidelim. İnşallah uzun değildir ya. Diyeceğim de uzun değil. Değil değil mi? Bu bölüm arena. Tamam. Bu, bu muydu şimdi? Bu kadar mı la? O kadar şey var içinde, niye yok bunlar? Bitti bunlar e. Saniyede bitti. Atla. Annenin babaannesi. Bir dakika. Game rule keep inventory. True. Game rule mob griefing false. Tamam. Bunu yapmak zorundayım çünkü arkadaşlar map bu, yani creeper patlarsa map bozulacak. Bunu yapmazsam çünkü map'in anlamı kalmaz da bu arada oraya zıplanmıyor gerçekten. Bu sefer bak haklıyım. Bu sefer cidden haklıyım. Bak görüyor musunuz? Zıplanmıyor bak. Görüyor musunuz? Kaç blok var ki? Bilmiyorum da buradan buraya zıplanır mı? Zorlasan zıplayamazsın. Yani şöyle bak, zıplanmıyor. Bug var işte bak. Dur bakayım. Dur şimdi bak şuraya hop. Oraya da zıplayamıyorum. Buraya, buraya zaten hiç zıplanmıyor bir kere yani, onu söyleyeyim ben. Ve hiç zıplanmıyor yani. Buraya zıplanmıyor. Bir kere ben onu söyleyeyim. Mecbur game modu alacağım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani çünkü map'te sorun var. Abi hard'a al dedin de sen bana yemek vermedin. Bunun farkında mısın ya? <clears throat> Gidiyoruz bakalım. Düştük aşağıya. Çıktık yukarı. Ha, al işte. Abi beni illa sinir edeceksiniz değil mi? Dur şuraya bir spawn point çekeyim de.
Tamam. O siktir. Buraya mı gideceğim? Herhalde burada. Büyük ihtimal buradan. Şey açtığına göre buradandır diye düşünüyorum. Şimdi buradan oldu. Atla atla. Aa. Helal. Oo. Spawn point'imi çekeyim de ben buraya. Abi kafam kafa vurma olsaydı labirent. Şimdi solda bir şey yok. Tamam, burası boş, onu anladık. Orada zaten hiç dönülecek yer yok. Direkt buradan dümdüz yardıracağız. Tam tam buradaymış tamam. O bu muydu? Oynadığın için teşekkürler. altı yüz abone olmuşsun. Tebrikler. Alt, e, tebrikler demişsin, teşekkür ederim de. Map kısa olmuş. Şu an dört dakika oldu. Yani çok çok kısa. Aşırı kısa olmuş yani. Ama yani map güzeldi. Yani her map güzel de. Bunun da bir ayrıcalığı yoktu. Dur, bundan nasıl geri çıkacağız? Ben nereden geldim anasını ya? Ha şöyle soldan geldim. Doğru. Buradan geldim. Bari geri yapayım parkurumu. Atladım da yukarı çıkamayacağım şimdi. Game Mode bir. Ama abi şöyle map, dediğim gibi mapler yapıyorsunuz ya. Ya çok kısa yapıyorsunuz. Yani mesela bu çok kısaydı. Daha dört dakika oldu video. dört buçuk dakika. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik diyeyim o zaman. Yani çok da kısa, yani aşırı kısa. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.